Herkese merhabalar. Mali Müşavir Erdoğan Ertürk'le beraberiz. Bugün muhasebecilerin sorunlarını konuşacağız. Erdoğan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, kolay gelsin. Çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Buyurun.
Şimdi Erdoğan Bey, direkt konumuza girelim isterseniz. Muhasebecilerin sorunları nelerdir? Öne çıkan sorunlarla başlayalım. Kalem kalem gideriz. Buyurun.
Şimdi efendim, Türkiye genelinde 130 bin üyemiz var. 130 bin mali müşavir var. Bunların 125 bini mali müşavir, 5 bin civarında da yaklaşık yeminli mali müşavir var. Şimdi 130 bin muhasebeci diyelim, genel anlamda muhasebeci meslek mensubu yıllardan beri bizar durumda, yıllardan beri sorun yaşıyor. Yani var olan iş yükü günden güne artırılıyor ve karşılıksız. Bunlar neler olabilir? Normal her ay vermemiz gereken beyannamemiz, bildirgemiz var. Örneğin GEKAP beyannamesi var. Şu kullandığımız marketlerden aldığımız poşetler var ya, o poşetlerin tüketilmesinde bile beyannameleri bize verdiriyorlar. Artı bir iş. Efendim, faydalanıcı kişi, firmaların kimin üzerine olması değil, o firmaya kim faydalanıyor, o firmadan. Örneğin sizin adınıza bir firma var ama babanız yararlanıyor. Babanızın faydalandığı durumu biz bildirmemiz isteniyor. Bir adli sonuçta bize bir görev verilmek isteniyor. Var olan emeklerimizin üzerine, var olan hizmetlerimizin üzerine bir de sistem çalışmıyor. Yani Maliye Bakanlığı'nın sistemi de yeterince çalışmıyor. Medyada zaman zaman duyarsınız feryatlarımızı. Bizim saniyeli ve sınırlı süreli saatlik işlerimiz vardır, beyannamelerimiz vardır. Örneğin ayın 17'sine kadar, bu ayın 17'sine kadar 6 aylık, yani Ocak ile Haziran arası geçici beyannamesi. O geçici dediğimiz 6 aylık karını çıkaracaksınız. Vergi çıkarsa maliye geçici olarak beyannamesini ödeyeceksiniz. Ayın 17'sine saat gece 24'e kadar onu vermeniz lazım. Bir keyfiyet yok bunda. Yani zamana yayma olayı yok. Ama günlük işlemlerimiz de var. Bunun dışında o işlemlerimiz de var. Bir de Maliye Bakanlığı, aslında şu anda isyan ettiğimiz olay, Maliye Bakanlığı bir yasa gereği yıl başında, yani 31.12.2023 yılında 20 yıl aradan sonra 2004 yılında yapılmıştı. 20 yıl aradan sonra 2024 yılında tekrar enflasyon muhasebesi yaptırdı bize. Mevcut işlerimizin üzerine yük olarak. Bunlar,
Ne demek bu enflasyon muhasebesi, ne demek Erdoğan Bey? Bunu biraz açabilir miyiz?
evet,
Bir muhasebeci olarak siz enflasyon muhasebesini nasıl tutuyorsunuz yani?
genel anlamda var olan kayıtlarımızı firmaların bilançosuna tabi firmalar, şirketler diyelim, şirketlerin var olan varlıkları var.
Aracı var, makine parkı var, sattığı malzemeler var. Onları bir endeks var. O endekse göre tek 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 günün şartlarına göre uyguluyorsunuz. O endeksi uyguluyorsunuz. Bu da tek tek olduğu için çok ciddi zaman alıyor. Çok ve artı bir bilgi akışı içinde yapılması gerekiyor. Şimdi şu anda yapılmak istenen daha basit. İsterseniz ondan bahsedeyim. O dönemde vergi çıkmadı 2023'te.
Buyurun.
Şimdi bu dönem yaptırmak istenen, Haziran sonu itibariyle yaptırmak istenen sizin bir aracınız var. 1 milyon liralık aracınız var. %19 küsür bir yeniden değerleme artışı var bu enflasyon muhasebesi için. %20 deyin. %20 deyin. 1 milyonluk aracı 1 milyon 200 olarak enflasyon düzeltmesini yapacaksınız. Araç 1 milyon 200 oldu ama kayıtlı değeriniz 1 milyon. Alış değeriniz 1 milyon. 200 bin lira ne olacak? 200 bin liranın vergisini vermekle yükümlüsünüz. Enflasyon muhasebesi bu. Şimdi işletme sahibine hakkaniyet getiriyor mu bu?
Yok.
Vergi vermesi hakkaniyet getiriyor mu? Artı var olan iş yükümüze bir de biz bunu yüklenmiş oluyoruz. Makine parkımız aynı, yazılımımız aynı, personelimiz aynı. Ve mevcut mesaimiz zaten sabah başlayıp 6'da bitmeyen mesaimiz gece 8'lere, 9'lara, 10'lara kadar çalıştığımız oluyor. Bir de bunlarla birlikte 12'ye kadar çalışıyoruz. Yani esir kampında gibi maliye vesayeti altında bir çalışma ortamı var bizim. Yani insanı olmayan bir çalışma ortamı var. Bakın işletmeye biraz önce verdiğim örnekte işletmeye bir yük getiriyor, vergi yükü bir faaliyet sonucu değil. Herhangi bir hizmet yahut da satış neticesinde alınan bir kar değil. Var olan varlığınız değerleniyor, onun vergisi çıkacak. Yani tamam, hazinenin bir takım finansman zorlukları var ama yani bu da yasaya aykırı, anayasaya aykırı. Ya. Yani bir kazanç elde etmeden fiktif olarak bu kazançları vergiye dönüştürmek ya da enflasyon düzeltmesi vergiye dönüştürmenin mantıklı bir yönü de yok. Yani bizi de isyan ettirmenin bir mantıklı yönü yok. Yıllardır, yıllardır bu böyle geliyor. Hakikaten bürolarımız evlerimiz oldu. Geç vakitlere kadar oradayız. Yani aile düzenimiz, sosyal hayatımız bu konuda yok. Bu meslekten kaçışlar başladı. Bakın her yıl meslek okullarından biz stajyerler alıp ileriye doğru yetiştiririz. Geleceğin meslek mensubu olması yönünde. Muhasebe bölümü mezunları olacak olan lise mezun, meslek liselerinde okuyup da muhasebe bölümü mezunlarından da gelip mecburu değillerse staja bile başvurmuyorlar. Meslekten kaçışlar, tabii meslekten kaçışlar başladı.
İstekleri de kalmıyor.
Yani o kadar üste getirilen yükler var ki bu yüklerin çekilmesi çok zor. Bakın
Erdoğan Bey, şimdi şu bir afiş var, onu da vereyim. Onu da gösterelim. Bir de bu mali tatil meselesi var. Bildiğimiz kadarıyla muhasebecilerin herhangi bir mali tatili var mı?
Şimdi efendim yıllar önce Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız başbakanken CHP ile ortaklaşa bir düzenleme getirdiler. Ayın 20'sine kadar, Temmuz ayının birinden 20'sine kadar mali tatil olacak. 20'sinden sonra 7 günlük süre içerisinde bütün işlemlerinizi yapacaksınız. Çıkış nedeni böyle.
Nasıl yetişecek?
O gün bile kör topal çıkan bir yasa. Bugün artık onun da geçerli kalmadı. 26'sına kadar bazı beyannameler veriliyor. 28'ine kadar bazı beyannameler veriliyor. <laughs> Onun üzerine nedir? 2 gün, 3 gün uzayan bir şey var. Adı var kendisi olmayan ve adli tatil gibi hukuk ya yargı düzenli yaptığı gibi adli tatil gibi, yani Temmuz'dan mı başlıyor onlarınki, Ağustos'tan mı başlıyor bilmiyorum. Bir ay, 1,5 ay, 2 ay süren bir tatil vardır. Nöbetçi mahkemeler iş görür. İşte efendim o dönemde mahkeme görülmez gibi. Olan bir tatil değil bu. Sırf böyle çıkarma olmak için çıkarılan, var olan bir şey. Varlığı bile bizi rahatsız ediyor. Kullanamadığımız ama varlığı bize bile rahatsız eden bir mali tatil diye bir ucube bir yasa yani.
20 Temmuz'da başlıyormuş adli tatil. 31 Ağustos'ta bitiyor.
Buyurun. Yani nereden baksanız 1,5 aya yakın bir süreç yargı örgütünü tümden rahatlatıyor, dinlendiriyor, sağlıklı olarak işlerine geri dönebiliyor.
Evet.
Biz nefes alamıyoruz Ümit Bey, nefes alamıyoruz. Bu kadar yani vesayet olarak, bu kadar maliye bağlı olarak bu örgütün üzerine gelinmez. Bir de şu var, yani akıllarına ne gelirse, yani hükümet edenlerin akıllarına ne gelirse Türkiye genelinde online bilgisayar hattı bizde var. Yani muhasebe mesleğini icra edenlerde var. Ne gelirse hiçbir örgütte bu kadar donanımlı olmadığı için burada bu örgüte yükleniyor. Bizlere yükleniyor. Dediğim gibi tamam, işin kendisi gelebilir ama sizin istihdam edeceğiniz bir personel de olur. Onun karşılığı verilir. Bir personel istihdam edersiniz, o onları yaptırırsınız. Var olan imkanların üzerine bunlar yüklendikçe insan değerler kalmıyor. Bakın pandemi döneminde bütün örgütler, bütün meslek grupları neredeyse evinde çalışmaya başladılar kısmen. İşte siz de medyada olarak öyle alandaki muhabirlerin dışında yazışları evdeydi, efendim köşe yazarları evdeydi. Birçokları uzaktan işler yaptılar. Bir tek çalışan 65 yaşın üzerinde yasak olduğu halde kaçak göçek gidip bürosuna işini yapan bizim örgütümüzdü. Bu kadar fedakar da bir örgüt var yani işini görmek anlamında. Ve hem izin verilmiyor hem beyannameler, bildirgeler ve işlemlerin yerine getirilmesi isteniyor. Böyle bir tezat dönemde yaşadık yani.
Ve şu var Ümit Bey, 2004'ten 2024'e 20 yıl sonra biraz önce bahsettiğim gibi şirketin varlıklarının güncel değere kavuşturulması. Yani 2004'te aldığınız bir malı 1000 lira diyelim. 1000 lira. Ya bir bilgisayar, bir laptopunuz var. O gün 1000 lira. Gerçi o günkü teknolojiden bugün bir değil ama örnek olsun diye veriyorum. 2004'te aldığınız 1000 liralık bir laptopunuz var elinizde. Şimdi bugünkü değeri onun 20 bin lira olması lazım değil mi? 20 yıl beklendi, 20 yıl sonra yaptırıldı 2023 sonunda. 20 yıl beklendi, yapıldı. Bunun 3 ayda bir yapılmasının bir mantığı yok ki. Yasayı öyle çıkarmanın bir mantığı yok ki. Yani Ocak, Şubat, Mart ayında verilen geçicide yapılacaktı. Bizim örgüt ileri gelenleri, yöneticilerimiz görüştü. İkna ettiler, bunu ertelediler. Bu dönemde yapılması isteniyor ve bu enflasyon muhasebesi de asıl bizi zora sokan ve haykırmamıza neden olan dönem bitiyor, yıl bitiyor. Yıl bittikten sonra yapılan dünya kadar işler var. Dünya kadar. Yani şirketin bütün varlığını, karlılığını, gelirini, giderini, efendim işte devrini ne varsa çıkarıyorsunuz. Bilançosunu çıkarıyorsunuz. O yıl sonu yapılması gereken işlemler de Haziran sonunda yapılması isteniyor.
Öyle mi?
Ya Haziran sonunda yapılması isteniyor. Ya bu kadar bu örgütün üzerine gelinmez ya. Bu kadar gelinmez yani. Biraz insaf, biraz insaf. Bir ikincisi tek taraflı alınmasın. Bu yasalar tek taraflı çıkarmasın. Yani akademik bir örgütüz biz ya. Yani bir mali müşavir olmak o kadar zor ki Ümit Bey. İzninizle onu da anlatayım. Yüksek okulu bitirmeniz lazım.
Buyurun.
Lisans düzeyinde bir yüksek okul bitirmeniz lazım. 4 yıllık üniversiteyi bitirmeniz lazım.
Evet.
Bitirdikten sonra bir mali müşavirin yanında siz staja başlayabilirsiniz. Onun yanında çalışmaya başlayabilirsiniz. Ve Anadolu Üniversitesi ile bizim TESMER vardır. Örgütün TESMER vardır. Nedir bu staj ve yeni yeni kayıtları yapan bölümümüzdür. Yeni meslek mensuplarının kayıtlarını yapan bölümdür. Onunla birlikte Anadolu Üniversitesi tarafından bir sınav yapılır. O sınav çok ciddi ve barajı olan bir sınavdır. Orada 60 puan almayan geçemez, stajyer olamaz. Bakın birinci aşama. Üniversiteyi bitirdiniz. Birinci aşamada %60 puan alacaksınız. 3 yıl boyunca aralıklı değerlendirmelerle olmak kaydıyla 3 yıl boyunca staj yapacaksınız. 3 yıl boyunca. 3 yıldan sonra da <clears throat> affedersiniz Temel 8 ders olan, o 8 dersten de sınava gireceksiniz ki mali müşavir olmak için.
Buyurun.
Bunlar neler? Finansal muhasebe, mali tablolar analizi, maliyet muhasebesi, meslek hukuku, vergi mevzuatı uygulamaları, sermaye piyasası mevzuatı, temel hukuk, denetim. Eksik bir şey kaldı mı? Ve bu 8 temel ders, altlarında da bir sürü detay dersler var. Teftiş sınavına hazırlanan gibi. Var ya bakanlıkların yahut da büyük kuruluşların, bankaların müfettiş sınavları. Aynen o sınava hazırlandığı gibi hazırlanıyorsunuz. Bu 8 dersi veriyorsunuz. Burada gene ortalama 60 puan almak zorundasınız. Sonra mali müşavir oluyorsunuz. Ruhsatınızı alıyorsunuz. Ruhsatını aldıktan sonra da hadi buyurun iş demiyorlar. Gene savaş ve kavga başlıyor. Bakın akademik bir örgüt. Bu örgütün fikrinden faydalanmak lazım.
Evet.
Alandayız biz. Alanda çalışıyoruz. Yani müşteriyle, mükellefle, perakendecisiyle, <clears throat> toptancısıyla, efendim üretim yapan firmalarıyla, büyük ihracat yapan firmalarıyla biz iç içeyiz. Yani herhangi bir yasal bir düzenleme yapılacaksa bizim fikrimizin alınması lazım. Örgütümüzün fikrinin alınması lazım.
Erdoğan Bey, şimdi affedersiniz kestim.
Estağfurullah.
İzleyicilerimiz arasında da muhasebe mezunları var. Şimdi güzel bir yorum gelmiş. Sizin de düşüncelerinizi merak ettim. Onu da araya sıkıştıralım isterseniz.
Buyurun. Tabii tabii daha yok.
Şimdi Hasan Asri, muhasebe mezunuyum. Lise döneminde ne iş olursa, ne iş nasıl olur tam olarak bilmediğim için bu mesleğe girdim. Yapılacak iş değil, bıraktım. Boşa üniversite bitirmiş oldum. Hiçbir değeri, saygınlığı olmayan bir meslek. Bu da böyle bir görüş mesela.
Buyurun. Buyurun işte yani bu değerli izleyicinizin fikri benzeri şeyler işte. Yani bu örgütün fikrinin alınmaması, yok sayılması, akademik örgüt olduğu halde bir takım şeylerde kendi efendim bilgimizi ve becerimizi ortaya koyamıyoruz. Yani saygınlığı yok. Beklediğimiz oranda yok. Yani mutlaka bir saygınlığı var da beklediğimiz oranda yok. Yani yok.
Tabii ki bir saygınlığı var yani o başka bir konu. O şimdi tüm emeklerinizin bir karşılığı vardır elbette. Yani bir mesleğin tamamen bir saygınlığı yok demek büyük bir haksızlık. Bence de öyle ki özellikle mali müşavirlik ve muhasebecilik konusunda bana göre saygınlığı olan bir meslek. Şimdi bu Ankara'daki yayınla ilgili sorular geliyor Erdoğan Bey. Ona da bir açıklık getireyim. Ankara'daki arkadaşlarda teknik bir sorun var. Yayını veremediler. Biz yayını verip ondan sonra Erdoğan Bey'le üzerine konuşacaktık.
Evet.
Şimdi bir arkadaş yazmış. Ankara'da sanki bir engelleme mevcut. Tüm yayınlar kesildi. TÜRMOB dahil haberler bahsetmiyor bile diye. Arkadaşlar orada sinyal kesiciler kullanılıyormuş. Sinyal kesici kullanıldığı için arkadaşlar yayını veremiyorlar.
Biz de burada aktaramadık haliyle. Yoksa biz yayını verdikten sonra Erdoğan Bey'le üzerine konuşacaktık. Ama böyle bir teknik aksaklık oldu. Bizden kaynaklanan bir aksaklık değil. Bildirelim onu da.
Evet, teşekkür ederiz. Hakikaten oradan kaynaklanan bir sorun olduğu için ki bir taraftan da ona gözlemliyorum. Yayın kesiliyor.
Ben de bakıyorum ama hala kesik geliyor.
Evet, yani oradan evet istediğimiz olmadı ama <laughs> ne yapalım?
Olsun, sağlık olsun. Biz yine bu şekilde devam edelim.
En azından sorunlarımızı buradan anlatmaya devam edelim.
Şeyden devam etmek istiyorum Erdoğan Bey. Bu sistem altyapı sorunları var dediniz. Girişte de biraz konuştuk. Şimdi tüm teknik yapı artık yenileniyor. Aslında işlerinizin tırnak içerisinde daha kolay olması gerekmiyor mu? Sistem altyapı sorunları size ne getirdi?
Şimdi bu Maliye Bakanlığı'nın sürekli değiştirdiği sistemler var. Bu e-defterdir, e-faturadır, efendim işte defter beyan sistemidir. Bunlar hepsi dijital ortamda altyapısı hazırlanmış diyelim sistemlerdir. Şimdi beyannameler dediğim gibi bizim müşterimizin işte bütün evrakları alınıp elden geçirilip hangi evrakların, hangi belgelerin kayıtları alınacağı ve o kayıtlardan sonuçta bir rapor çıkarılacağı, rapor neticesinde de onu beyannameye, bildirgeye dökmemiz gerektiğini hatırlatarak onu göndermeye çalıştığınız zaman sisteme, Maliye Bakanı ya da SGK'nın sistemine yüklemeye çalıştığınız zaman o yüklemede birden o sistem kabul etmiyor. Kabul etmiyor.
Hı.
Kabul etmediği gibi beyanname askıda kalıyor. Askıda kalınca da beyan edip etmediğiniz ortada kalıyor. Siz de bunu müşteriyle o belgelerin alınması, tanzim edilmesi, düzenlenmesi, beyana dönülmesi bir zaman alıyor.
Evet.
Müşteriden tedarik edilen, getirilen belgeler de geç gelebiliyor. Bunların zaman kaybını biz ne yaparız? Fazla çalışarak işte telafi etmeye çalışıyoruz. Mesaimizi uzatarak telafi etmeye çalışıyoruz. Gece geç giderek, daha doğrusu sabah mesai <laughs> başladı, saat belli, <laughs> bittiği saat belli değil, biz de telafi etmeye çalışıyoruz. Onu yüklediğimiz zaman sisteme, sistem onu kabul etmiyor. Askıya alıyor yahut da reddediyor. Yahut da birikim olduğu için o hacim fazla geliyor. Bu altyapılardan dolayı tabii sinir sisteminiz bozuluyor.
Evet.
Huzursuz oluyorsunuz, geriliyorsunuz. Mesainizin işte saat 10'da bitiririm derken bakıyorsunuz 11-12'yi buluyor gece. Sosyal hayatınız olmuyor. Aile düzeniniz dağılıyor. Yani o Maliye Bakanlığı'ndan örnek verirsek onların altyapısı da yeterince Yatırım yapılmadığı için tahmin ediyorum. Ya da yeterince altyapılarını oluşturacak şekilde hizmet verilmediği için onlarda da sorun yaşanıyor. Sistem yerine biz çalışmış oluyoruz. Onu yapan maliye memuru çalışanı nedir? Saat 5-6 gibi mesaisi biter gider. Bizim meslek mensupları sanki bütün ülkenin sorununu taşıyormuş gibi oturur onu göndermeye çalışır. Yani bu hakkaniyeti olmayan bir şey. Maliyenin altyapısının yetersiz olduğundan kaynaklanan yeni çıkarılan bu dijital vergi dairesi de tüm onu toplamaya çalışıyorlar. Onların getirdiği de işte bu sorunsal sorunlar bizim daha özverili ve daha fazla çalışmamızdan bir türlü bertaraf etmeye çalışıyoruz. Maliye bunu bir türlü bir an evvel çözmeli. Bir an evvel çözmeli.
Yani bu kurumlar arasında belirli bir iletişim yok mu? Sizin bu göndermiş olduğunuz beyan ve bildirimler tek bir yere mi gönderiyorsunuz? Farklı kurumlar arasında mı gönderiyorsunuz?
Teşekkür ederim. Çok güzel sorular. Çok güzel sorular. Şimdi bakın TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu. Onlar da ne yaptığı belli değil ya. Hayat başka, onların <laughs> verdikleri başka.
<chuckles>
Bu ayrı ister. SGK ayrı ister. Yeri gelir sermaye piyasası ayrı ister. Ticaret Bakanlığı.
Erdoğan Bey, özür dilerim. TÜİK de mi istiyor? Onu kaçırdım.
Evet.
TÜİK de istiyor.
Ve onun cezaları da çok büyük. TÜİK de istiyor. TÜİK de istiyor.
Aa, bunu bilmiyordum.
Tabii değerlendirmeye almıyorlar galiba da istiyor. Şimdi SGK'sı ayrı ister. TTK'sı, Türk Ticaret Bakanlığı ayrı ister. Efendim sermaye piyasası ayrı ister. Efendim işte ticaret odaları, sanayi odaları onlarla zaten ayrı ister. Bunların hepsini biz tek tek vermeye çalışıyoruz. Yahu bunların hepsi zaten dijital ortamda veriliyor. Hepiniz devletin kurumlarısınız. Var olan bir havuza gitsin. Yani bize bu kadar eziyetiniz niye anlamakta zorlanıyoruz. Var olan bir havuza gitsin. O havuzdan istenen istediği bilgiyi alsın. Yani vermemekte ısrar etmiyoruz, veriyoruz. Bu bilgileri aktarıyoruz. Var olan iş yükümüzü artırıp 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 veya bu meslek mensubunu çileden çıkarmam bir mantığı yok ki.
Evet.
Buyurun işte biraz önceki seyirciniz. Bıraktım diyor, yoruldum diyor, yapamadım diyor.
Evet.
Yani artık uğraşamıyorum diyor, beklentilerimi bulamadım diyor. Yani <laughs> belki de biz bu işleri götürecek son nesiller olacağız yani. Yani stajyer bulmak da hakikaten zorluk çekiyor.
Ya gerçekten bu aslında büyük bir tehlike.
Evet.
Yeni nesil mali müşavir veya muhasebeci olmak istiyor mu? Bu büyük bir sorunsal aslında.
Bakın yani yaklaşık evet 40 yılı doldurduk herhalde meslekte.
Bizim çalışma saatlerimiz belirliydi hep. Belirliydi ve kendimize vakit ayırıyorduk.
Evet, değil mi?
Yani cumartesi, pazar evimizde olabiliyorduk. Ya işte işimizi görebiliyorduk. Geçinebiliyorduk. Ümit Bey, geçinebiliyorduk. Şimdi şu anda bakıyorsunuz zaman da yok. Kendinize ayıracağınız vakit de yok. Gece bile 2.30'larda, 3'lerde, 5'te 6'da yemek yerken işinizi düşünüyorsunuz. Çayınızı içerken işinizi düşünüyorsunuz. Gece uyurken bunun kasvetiyle uyanıyorsunuz. Yani bu mesleğin artık yapılmaması için elinden ne geliyorsa yapıyor bu. Mevcut düzen, mevcut işte bakanlık, hükümet, iktidar demeyelim de fakat mevcut bu sistem, sistemsizlik daha doğrusu elinden ne geliyorsa yapıyor. Hiçbir yerde yani orantılı bir iş yok. Bu meslek mensuplarının icra ettiği ofislerinde gerek bağımlı çalışan, gerek kendi adına çalışan orantılı bir iş yok. Mutlaka fazla iş az ücretten götürmeye çalışıyoruz. Yani orada da biraz önce bir seyirciniz dediği gibi orada da ücret olarak da belirli bir hak edişimiz yahut da hizmetimizin, bilgimizin karşılığı, hizmetimiz karşılığı aldığımız bir ücret de yok. Maalesef. Bunu bizim Maliye Bakanlığı'nın vesayetiyle her yıl çıkarılan bir asgari ücretimiz vardır. Asgari ücreti uygulamakta zorlanıyoruz. Yani işverenler, tabii işverenler asgari ücreti uygulamakta zorlanıyoruz.
Öyle mi?
İşverenler onu vermekte imtina ediyorlar. Ve sürekli çıkarılan, nedenine gelince de sürekli çıkarılan bu yapılandırma aflar falan var ya, o aflardan dolayı nasıl olsa yapılabilecek bir yanlış varsa yapılandırmaya gidiyorum. İncelemeden kurtuluyorum. İncelemeden işte nedir? Uzaklaşıyorum. Onun bir güvencesi olduğu için bizim hizmetin kalitesi de anlaşılmıyor. Yani burada her yapılandırma, dediğim gibi akademik meslek örgütünde ve alanda çalışan işletme sahipleri, firma sahipleriyle, holdinglerle küçükten büyüğe hep bir arada olduğumuz ya da içinde olduğumuz, sorunları bildiğimiz bir örgüt olarak fikrimiz alınmıyor. Tek taraflı çıkarılıyor ve yapılması isteniyor. Yani o da çok ciddi handikaplar arasında. Bunun da bir gözden geçirilmesi lazım Ümit Bey.
Hamza Bey yazmış, bağımlı çalışıyorum, bir şirketin ve iştirakinin işlerini yaptığım halde işlerimi zor bitiriyorum. Bağımlı çalışıyorumdan kastı bir şirkette çalışması galiba, değil mi?
Evet.
Hı.
Yani
Yine de bitiremiyorum diyor.
Bak, bir şirket ve iştiraki iki firmaya bakıyor anlamında görüyorum ben. Ki bağımlı çalışıyorsa şirket ve iştirakını kendi şeyinden ruhsatıyla götüremez. O herhalde farklı bir imzalıyordur. Çünkü bir şirketin bağımlı çalışıyorsa bir şirketin işlemlerini ruhsatının imzasını kullanarak, mali müşavirlik imzasını kullanarak yapabilir. Bu ayrı bir bilgi olsun. Şimdi orada bakın, bir meslek mensubu iki firmayı zor götürüyorum diyor. Şimdi bürolarda da tıptan var, ticaretten var, üretimden var, efendim alsattan var, avukatı var, efendim inşaatçısı var. Değişik iş konularına biz hizmet veriyoruz. Ha, benim biraz daha stabildir. Müşterim çok değişmez. Yetişebildiğim kadar elemanlarımla. Onun üzerine çok çıkamıyorum. Yetişemeyince zaten bir takım sorunlar çıkabiliyor. Ha, bu yetişmeyi de şirket sayısı olarak kastediyorum. Yoksa işlere yetişemiyoruz. İş yükü arttıkça işlere yetişemiyoruz. Bitirmekte zorlanıyoruz. O nedenle birden fazla firmalar olduğu halde biz olmasını da düşünerek yani ne kadar sorun yaşadığımızı ve bitirmekte zorlandığımızı işte meslektaşımız oradan söylemiş.
Evet.
İki firmayı bile yetiştiremiyorum diyor. Maalesef böyle.
Evet, evet. Erdoğan Bey, ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Valla bu meslek örgütüne sahip çıksınlar. Meslek örgütü sıradan bir örgüt değil. Bilgi birikimi ve tecrübesi olan bir örgüt. Ve ülkenin ekonomik kaydını tutan, gelirini, akarını, beyannamesini veren bir örgüt. Kıymetinin bilinmesi lazım. Biraz daha bu örgüte özellikle Maliye Bakanlığı'nın sahip çıkması lazım, destek vermesi lazım. Herhangi bir iş yükü yükleyecekse bizim onu istihdam edeceğimiz şekilde onun bedelini ödemesi lazım. Bir kişi de alıp o işi kotarmaya çalışalım. Yoksa vur arabalıya olmaz. İşte bugün kaç yıldan sonra artık bıçak kemiğe dayandı. Tüm Türkiye genelinde 81 ilden bütün meslek mensuplarının şu anda Ankara, Çankaya, Anıttepe'de şu anda bu sorunları haykırmak için oradalar. Bunun ses getirmesi ve bunun duyulması lazım. Gündemde olan enflasyon muhasebesinin yıl sonu yapılması lazım. Bir de enflasyon yok deniyor, azaldı deniyor. Yani muhasebesi yapıldığına göre demek ki enflasyon var. Ama bunun yıldan yıla 20 yıl beklemişsin, yaptırmışsın. Şimdi 3 ayda bir yaptırmanın mantığı da yok. Ya bu örgütün de üzerine çok gelinmesin yani.
Bir insanca yaşamak, insanca biz işimizi görmek de hakkımız diye düşünüyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, biz de teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi Ankara'daki mitingi vermeye çalıştık ama oradaki teknik aksaklıktan dolayı veremedik. Onun üzerine Erdoğan Bey'le bir hem sohbet ettik diyelim hem durumu değerlendirdik.
Evet.
Sizlere de çok teşekkür ederiz. Yayını izlediğiniz için beğenirseniz, paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Başka yayınlarda görüşmek üzere diyelim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun Erdoğan Bey. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.